Öğretmenler çocuklarının çizdikleri resimleri anne babalara gösterirler ki evlatları onları nasıl görüyor bilsinler.
Muhittin bak senin kola içerken çizmiş.
O kola değil.
Ne aile sırları ifşa olur resimlerde. Çocukların gözünden hiçbir şey kaçmaz. Ve bunu en olmadık yerde çarpıverirler yüzünüze.
Ne haber?
Sinan ya, geç kaldın.
Yapma ya.
İlk temsilini kaçırdın çocuğun.
Fena bir trafik vardı ya.
Oğlanın ilk temsili biliyorsun değil mi? Sinan, çok güzel domates olmuştu oğlan. Nasıl hüngür hüngür ağladım biliyor musun? Çok duygulandım. Diyor ki böyle beni yerseniz çok sağlıklı bir dünyada yaşarsınız. Ben yapamıyorum şimdi, o çok daha güzel yapıyor.
Canım benim ya. Çektin değil mi kameraya?
He? He, çektim ama kapağı kapalı unutmuşum.
Merhaba.
Merhaba.
Çınar'ın yaptığı aile resmini gördünüz mü?
Hayır.
İşte şurada.
Şu mu?
Evet.
Ay aşkım. Kırmızı saçlı yapmış beni. Bana aslında kırmızı yakışır bir yere yapmıştım.
Benim elimde de bir şey var. Fırça gibi değil mi?
Evet.
Tamir yapıyorum hep ondan.
Çok yetenekli. Bize mi öyle geliyor acaba?
Baba!
Canım.
Ay, aslan oğlum benim, küçük ressamım. Ne güzel çizmişsin sen öyle babayı. Baksana kaslı kaslı ha?
O sen değilsin ki Mehmet abim.
Mehmet abi kim?
Annemin arkadaşı bizim eve geliyor. Çok biliyor onlar.
Yalan konuşma oğlum. Niye yalan konuşuyorsun durduk yere? Vallahi billahi tövbe hiç gülmedim ben. Sadece bir kere çok cıvık bir espri yaptı. O da bana değil, Çınar Hakkı'ya. Ben de hani nezaket <laughs> filan gibi bir şey. Onu şey yapmış, aklında kalmış çocuğun. Oğlum, sen niye bizim aile resmimizin içine Mehmet Bey'i koyuyorsun? Ha? Babanın yeri orası.
Babamı da çizdim. İşte orada.
Nerede? Böcek oğlum mu? Nerede baban?
Böcek değil o babam. Çok uzakta olduğu için hep uzakta çizdim onu.
Çocuktan al haberi derler ya. Bazen kendimize dair en gizli gerçekleri de onlar anlayıp anlatır bize.
Vallahi hiç beklemiyorduk, çok şaşırdık. Bak nasıl sevindi seni görünce.
Sevindin mi? Ha? Çok mu sevindin? Dur ben seni biraz daha sevindireyim. Bak ben sana ne aldım.
Bana bisiklet mi aldın?
Evet oğlum.
Hemen öğret.
Öğretirim ama bu biraz zaman alacak bir iş, tamam mı? Ben de işten izin alıp geldiğim için. Değil mi? Şimdi işe döneceğim. Yarın öğretirim ben sana. Şimdi bak bakalım rengini falan beğendin mi?
Sinan, Sen doğum gününde alacağım diyordun bisikletimi. Niye erkenden aldın?
Doğum gününde başka bir şey alırım artık.
Aa, sen dün okuldaki o resme üzüldün. Ondan mı erkenden aldın bunu?
Yok, alakası yok.
Ay ölümü gör doğru söyle. Bak Mehmet sonuçta onun öğretmeni. Adı üstünde öğretmen. Öğretmenle baba bir olur mu? Sinan seni çok seviyor Çınar Hakkı. Ay üzülme ne olur.
Üzülmüyorum. Çınar benim oğlum. Öğretmenini tabii sevebilir. Gördüğüm kadarıyla o da iyi bir adama benziyor zaten.
Evet. Çok sevindi ama bak.
Merhaba. Çınar'ın dün kursu vardı da ben gelmeyince meraklandım, bir uğrayayım istedim.
Keşke bir telefon etseydin. Yani bu kadar yolu boş yere gelmemiş olurdun. Çınar Hakkı dedi ki yani boğazım ağrıyor, boğazım ağrıyor. Anne anne dedi. Ben de ey yavrum dedim bir günden bir şey olmaz gitmeyiver okula. Bu kadar yani.
Olur canım, önemli değil. Çınar, şimdi iyi misin? Hı?
Bak babam bana bisiklet almış.
Ay çok güzelmiş, hayırlı olsun. Ne yapıyorsun?
Bunun içinde kask, dizlik, dirseklik falan var. Yarın ihtiyacımız olacak. Babacığım, ben kaçtım. Tamam mı? Yarın görüşüyoruz. Hadi bakalım.
Görüşürüz Sinan.
Yasemin, buraya gelerek senin için zorluk çıkarmış olmadım değil mi? Hı?
Yo.
Hemen binmişsin. Sürebiliyor
Efendim Sinan?
Yasemin merhaba. İşten izin aldım. Gelip Çınar'a bisiklet sürmeyi öğreteyim diyorum uygunsa.
Aa, tabii tabii müsaitiz. Zaten bizim oğlan da diyordu babam bana ne zaman bisiklet kullanmayı öğretecek. <gasps>
Ne oldu?
Örümcek gördüm kolum kadar yemin ederim. Ben onu bir öldüreyim ben. Tamam bekliyoruz seni. Tamam tamam.
Anne bak bisiklet sürmeyi öğrendim.
Gördüm gördüm oğlum. Mehmet bir iki dakikanı alabilir miyim?
Çok yetenekli ya, hemen öğrendim.
Sen niye Çınar Hakkı'ya bisiklet kullanmayı öğretiyorsun sorması ayıp.
Kendisi istedi.
Ne diyeceğim ben şimdi Sinan'a? Ben şimdi Sinan'a ne diyeceğim?
Ya anlamadım, ben yanlış bir şey mi yaptım?
Çok yanlış bir şey yaptın. Sinan işinden izin aldı, çocuğuna bisiklet kullanmayı öğretmek için buraya geliyor. Sen bir babayla oğul arasındaki tarihi bir anı çaldın resmen.
O kadarını yaptım mı bilmiyorum ama... Evet, düşünemedim. Ama sen de beni önceden uyarmadın ki.
Ben nereden bileyim? Sen kaşla göz arasında gideceksin, oğlana bisiklet kullanmayı öğreteceksin.
Yasemin, ben de üzüldüm. Tamam, ben de üzüldüm. İstersen Sinan'la ben konuşayım.
Hayır hayır, çok teşekkür ederim. Sen hiçbir şey yapma. Allah aşkına hiçbir şey yapma. Ben yapacağım artık yapacağımı. Ben bulacağım bir çaresini, bulacağım, bulacağım.
Ben gideyim o zaman. İyileşirse kursa gelsin yalnız.
Mehmet, Mehmet. Çok teşekkür ederim. Sahiden senin hiçbir alakası yok. Hakikaten bu benim sorunum. Ben çözeceğim ama. Sağ ol.
Tamam.
Bravo. Çok güzel, bravo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.